Hayatın akışında bazen bir an gelir. Önümüzdeki yol çatallanır. Bir yanda prensiplerimizin ışığı, diğer yanda ise pratikliğin, menfaatin, kolaycılığın gölgesi. Vicdanın sesi mi daha baskın çıkar o anda, yoksa dünyanın aldatıcı fısıltıları mı? İşte bu kesişim noktası sadece bireyin değil, toplumların, hatta medeniyetlerin kaderini belirler. Bu noktada insanlığın ruhunu titreten, vicdanları uyandıran, toplumları yeniden inşa eden bir ses çıkar ortaya. Adaletin sesi. Adalet ne sadece bir kavramdır ne de bir hukuk metninde sıkışıp kalmış kuru bir ilke. Peki bu adaletin sesini insanlık tarihinde en derinden hissettiren kimdir? Adaletin kılıcı, vicdanın sesi, hakikatin aynası kimdir? Elbette ki Hazreti Ali aleyhisselam. İşte Hazreti Ali aleyhisselamın hayatından kısa bir örnekle başlayacağım. Rivayet edilir ki Hazreti Ali aleyhisselam Beytül Malı yani kamu hazinesini paylaştırırken kimseye ayrıcalık tanımazdı. Zengin, fakir, dost, düşman hepsi onun terazisinde eşitti. Bu öyle bir eşitlikti ki ne bir damla fazla ne bir damla eksik. Ancak bu duruş bazılarını rahatsız etti. Siyaset yap ey Ali dediler. Makam ver, rüşvet sun, güçlüleri yanına çek, zayıfları unut dediler. Önerdikleri adaletin değil, çıkarların terazisiydi. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın cevabı onların üzerine bir şimşek gibi çaktı. Allah'a andolsun ki yer ve gök var oldukça zulme ortak olmayacağım. Bu mal Allah'ın malıdır. Ben ise bu malın sadece bir emanetçisiyim derdi. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın bu tutumu bazı kimseleri rahatsız etmişti. Bundan dolayı birçokları da Muaviye'nin yanında yer almışlardı. Hatta öyle bir zaman gelmişti ki Hazreti Ali Aleyhisselam'ın yanında ona sadık sadece bir avuç insan kalmıştı. Geriye kalanların büyük bir çoğunluğu ise Muaviye'nin yanında saf tutmuşlardı. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın yanında olanlardan bazıları Hazretin huzuruna varıp şöyle dediler çaresizce. Ya Ali, eğer siyasetçi kimseleri iş başına getirirsen ve onları başkalarına tercih etmiş olursan işlerin ilerlemesi için daha uygun olabilir. Hazreti Ali Aleyhisselam onların bu önerisinden sinirlenip şöyle buyurdu. Acaba hükümetim altındaki insanlara zulmederek bu vesileyle kendi çevremde dostlar toplamamı mı bana öneriyorsunuz? Allah'a andolsun ki yer ve gök var olduğu müddetçe bu işi yapmayacağım. Eğer mal kendimin olsaydı onu eşit olarak bölerdim. Nerede kaldı ki mal Allah'ın malıdır dedi ve sonra ikinci bir noktanın altını çizerek şöyle devam etti. Eğer bir kimse iyi bir işi yerinde yapmazsa birkaç gün gönlü karanlık kimselerin yanında övülebilir, onların kalbinde sevgi oluşturabilir. Fakat kötü bir hadiseyle karşılaşınca, Ve onların yardımına muhtaç olduğu zaman dünya malı ve makamı için sana sevgi duyan kimseler seni en fazla kınayan ve sana karşı en kötü dostlardan olurlar. Bakınız, bu sözlerde bir irfani derinlik saklı. Hazreti Ali aleyhisselam adaletin sadece bir yönetim biçimi değil, bir kulluk duruşu olduğunu öğretiyor bizlere. Adalet Allah'ın emanetine sadakattir diyor. Hazreti Ali aleyhisselam makam için bir dost biriktirmeyi değil, hakikat için yalnız kalmayı tercih etti. Çünkü biliyordu ki çıkar için toplanan kalabalıklar fırtına geldiğinde dağılır ama adalet için atılan her adım ebedi bir miras bırakır. Bugün Hazreti Ali Aleyhisselam'ın adalet anlayışını yeniden hatırlamaya her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız var. Toplumlarımız çıkar çatışmalarıyla, eşitsizliklerle, adaletsizliklerle sarsılıyor. Zenginle fakir arasındaki uçurum büyüyor, güçlünün sesi zayıfın çığlığını bastırıyor. Adalet artık bir lüks değil, bir zorunluluktur. Eğitimde, sağlıkta, işte, siyasette adalet olmadan hiçbir toplum ayağa kalkamaz. Her birimiz kendi çevremizde adaletin bekçisi olmalıyız. Bir komşunun hakkını savunarak, bir çalışanın emeğine sahip çıkarak, bir mazlumun sesini duyurarak adalete sahip çıkmalıyız. Bunlar Hazreti Ali Aleyhisselam'ın bize bıraktığı bir mirastır. Günümüzde liyakat yerine adam kayırmanın, torpilin, partizanlığın ne büyük yaralar açtığını hep birlikte görüyoruz. Bir kurumda hak edenin değil, bizden olanın yükselmesi, bir projenin ehil olana değil, yakın olana verilmesi, bu tıpkı Beytülmal'ı eşit bölmemek gibi toplumsal adaleti baltalayan ve motivasyonu yok eden, en önemlisi emanete hıyanet eden bir davranıştır. Bu durum Hazreti Ali Aleyhisselam'ın reddettiği o zulüm biçiminin farklı tezahürleridir. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın altını çizdiği ikinci nokta ise bazı insanlar vardır, rüzgarın estiği yöne doğru eğilirler. Dün alkışladıkları kişiyi bugün taşlarlar. Dün yanındaydılar, bugün ise karşısında. Çünkü onların dostluğu menfaatle ölçülür. Ama bazı insanlar vardır ki onların dostluğu adaletle mühürlenmiştir. Yön değiştirmez, eğilmez, bükülmez. İşte Hazreti Ali Aleyhisselam'ın hayatı bize sahte dostlukların ve gerçek sadakatin ne demek olduğunu öğretiyor. Sosyal ilişkilerimizde de bu ilkenin izlerini süreriz. Dostlukları sırf kişinin makamı, parası, popülerliği için kurmak. Bir çıkar söz konusu olduğunda en sadık görünenlerin o çıkar ortadan kalktığında veya bir zorlukla karşılaşıldığında ilk terk edenler olması, bu Hazreti Ali Aleyhisselam'ın hadisin devamında işaret ettiği acı bir gerçektir. Bakınız, bu adaletle de ilişkilidir. Adalet bir hükümdarın en büyük imtihanıdır, doğru. Ancak onu korumak, makamı korumaktan daha zordur.
Bakın, adalet insana yalnızlık getirir dedik. Adil olan çıkar sahiplerinin hedefindedir. Zulmeden yöneticinin çevresine dikkatle baktığınızda her daim dal kavuklar olur. Adil yöneticinin çevresinde ise vicdanı temiz ama sayıca az insanlar bulunur. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın hükümdarlığı boyunca bu zorluğu yaşamış olması ve bundan dolayı da hiçbir zaman geri adım atmamış olması bize en büyük öğretidir. Evet, Hazreti Ali Aleyhisselam yalnız kaldı ancak tarih onun adını adaletle mühürledi. Muaviye ise güç peşinde koştu, çıkarları için insanları kullandı. Ama bugün adalet arayan herkes Hazreti Ali Aleyhisselam'ın izinden gitmeyi istiyor. Bugün hayatımıza bir bakalım. İş yerinde, okulda, hatta aile içinde bile hakkaniyetli davranmak çoğu zaman bizi zor durumda bırakır. İnsanlar kendilerine torpil geçenleri sever. Kendileri için ayrıcalık sağlayanların yanında durur. Ama sen adil davrandığında sana tepki gösterirler. Neden bizim istediğimiz gibi hareket etmiyorsun derler. Ama unutma, kısa vadede kaybeden gibi görünsen de uzun vadede kazanan sen olacaksın. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın dediği gibi çıkar için seni övenler zor anında seni yalnız bırakacak olanlardır.